Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu berenin yapımını sizlerle paylaşacağım. Bu bere kırk zincirden oluşuyor. iki yaş için. Bu berenin yapımını sizlerle paylaşacağım. Ayrıyeten bunları da ördüm. Bu mavi de erkek çocuk için, bir yaş için. Bunu otuz beş zincirle ördüm. Bu altı aylık kız bebek, erkek bebek ikisine de kullanılır. Bu otuz zincir. İplerim mor beyaz. Siz başka renklerle de örebilirsiniz. İplerim orta kalınlıkta. Yumuşacık, ideal bere için. Tığım dört numara. Hep beraber başlayalım. Beremiz kırk zincirden oluşuyor. İlk ilmeğimizi sıkıyoruz. Sonra ilmeklerimizi gevşek örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Bir tane de ilmek çekiyoruz. Zincirimizi çeviriyoruz. Şu şurası değil de şu arka tarafının şu üstteki tırnaklara şu tırnakları batırarak örüyoruz. Sık iğne örüyoruz. Şu üstteki tırnaklara batırarak örüyoruz.
Şu üst tırnaklara batıra batıra örüyoruz. Sıra sonuna kadar öreceğiz. Şu başa kadar öreceğiz. Sıra sonuna kadar hepsini ördük. Son ilmeğimizi de örüyoruz. Şimdi beyaz ipimizi bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şu zincir çektiğimizin hemen yanına şu taraftan örüyoruz. Kenar zincirlerimize bata bata örüyoruz.
Şu başa kadar örüyoruz. Şu son ilmeğimizin içine de batıp örüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar şu taraftan batarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar örüyoruz. Şu başa kadar ördüm. Son ilmeğimi de örüyorum. Şimdi ip değişikliği yapıyoruz. Bu tepeye geldiği için biraz da ipinizi sıkabilirsiniz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar şu kenarda örüyorum.
Kenardan bata bata örüyoruz. Sıra sonuna kadar hızlı hızlı örüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tam zincirin yanındaki ilmeğe batarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Sıra sonuna kadar ördüm. Son ilmeğimizi de örüyoruz. Tekrar renk değişikliği yapıyoruz. Tepeden dikeceğimiz için burası pompomun altına geldiği için şunu sıkarsak da bir şey olmaz. Şöyle bir zincirimizi çekiyoruz. Tekrar şu kenardan bata bata örüyoruz. Şu kenardan. Şimdi yirmi tane beyazdan yirmi tane mordan örüyoruz. Şapkamızın sonuna kadar geleceğiz.
yirmi sıra mordan, yirmi sıra beyazdan ördük, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirminci sıradayım. yirmi de morumuz var. Son sıramız. Bir zincirimizi çekiyoruz. Sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna kadar ördük. Beremiz bitti. Mor ipimizi kesiyoruz. Beyaz ipimizi biraz uzun kesiyoruz dikmesi için. Şu ipimizi şöyle içinden biraz gizleyelim. Sonra dikelmeye başlayalım. Önce şu başı dikeceğiz. Her ilmeğin içinden geçirerek şöyle dikeceğiz. Şu kenardan bu kenara, bu kenardan bu kenara. O zaman hiç yeri, dikişin yeri belli olmaz. Bütün ilmeklerin içinden Yavaş yavaş dikiyoruz. Şu sonuna kadar dikelim. Sıra sonuna kadar diktik. Şu en sonu da şöyle bu ilmeğin iç tarafından şurasından şöyle dikiyoruz. Şurası şurasından da alıyoruz. Dikişimizin nerede olduğu bile belli değil. Bir kere daha geçiriyoruz. Şu beyazın arasından götürüp ipimizi gizledik. Şimdi de düğüm atıp kesiyoruz. Dikişimiz nerede olduğu bile belli olmuyor. Beremizin ip değişikliği olduğu kenarı üst tarafına getiriyoruz. Şimdi şöyle diktiğimiz yerden şu beyaz kısımların hepsinin içinden iğnemizi götürüyoruz. Şuradan şöyle sonuna kadar dikeceğiz. İki kere şöyle doluyoruz. İpimiz gevşemesin. İç tarafından şöyle düzeltiyoruz.
Pompamızı hazırlayıp tepesine dikeceğiz. Şimdi bunu da tığ yardımıyla şu kesikleri de birazcık uzun kestim. Pomponun altına gelsin. Şimdi pomponun iplerini şöyle bir iki buradan tutturalım. Sağlam olsun. Şu uzun ipimizi şuradan kesiyoruz. Tüylenmiş ipimiz. Şu ipimizi kesiyoruz. Şuradan geçiriyoruz. Pompanın içinden iğnemizi bir kere tekrar içeriye alıyoruz.
Düğümümüzü atıyoruz. İpimizi kesiyoruz. Mavi beyaz beremiz de bitti. Şimdi sıra buna geldi. Ma morla beyaza geldi. Tekrar tığımızı şunun içinden geçiriyoruz. Şu ipimizi, pomponun bağladığımızın iplerini içine alıyoruz. Birisini bu taraftan, birisini bu taraftan bağlıyoruz sıkıcana. Bir kere daha bağlıyoruz. Şu ipimizi kesiyoruz. Bu taraf düz tarafa alıyoruz. Pomponun içinden bunu da geçireceğiz.
Bir daha iç tarafını alıyoruz. İpimizi bağlayıp kesiyoruz. İster böyle kullanın, isterseniz şöyle yapın. Beremiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olan herkese teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.